Deneyimini Paylaş projesiyle Bafra Rehberlik Araştırma Merkezimizin koordinesinde öğrencilerimizin kendi deneyimleri paylaşacağı yeni bir çalışmayı gerçekleştireceğiz.
Beden eğitimi öğretmenim sayesinde bocce'ye başladım.
Atıcılık sporuyla uğraşıyorum. Havalı tüfek atışıyım.
Bir öykü kitabı yazdık arkadaşlarımla beraber.
Havalı tabancaya başladım. Türkiye birinciliğini aldım.
Atıcılık sporuyla ilgileniyorum. Türkiye üçüncüsü oldum Mersin'de.
Satranç oynuyorum. Samsun'da ve Türkiye'de derecelerim var.
Robotik kodlama ile ilgileniyorum. Normal oyun kodlamasıyla başlamıştım bu işe. Yani çok düşük bir puanla TÜBİTAK'ı kaçırdım.
Yüzme ve satranç dallarında ilgileniyorum. Birçok yere gittim.
Yani atık malzemelerden defter yapalım. 9 günlük bir süreçte 60 tane defter yetiştirdik. Sonunda işte bunları sattık. Kazandığımız parayla bir kutup ayısı evlat edindik.
Öğrencilerin akranlarında oluşturacakları etki milyonlarca kıvılcımın ilk hamlesi olacaktır.